Geride kalan haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Demiryolu İş Sendikası istişare toplantısına katıldı. Demiryollarının yatırımdaki payını %33'ten %48'e çıkardıklarını belirten Bakan Karaismailoğlu, 2023 yılında bu rakamı %63'e yükselteceklerini, demiryolları için omuz omuza çalışmaya ve üretmeye devam edeceklerini ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından hazırlanan Türkiye Elektronik Haberleşme Sektörü 3 aylık pazar verileri raporunu değerlendirdi. 2021 yılında sektördeki büyümenin ve gelişmenin devam ettiğini belirten Karaismailoğlu, 2021 yılında elektronik haberleşme sektöründeki operatör gelirlerinin bir önceki yıla göre %20 artarak 92,4 milyar TL'ye ulaştığını, 2021 yılı son çeyreğinde ise bu gelirin 25,4 milyar TL seviyesinde gerçekleştiğini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, açılış öncesinde Tokat Yeni Havalimanı'nda incelemelerde bulundu. Havalimanında açıklama yapan Karaismailoğlu, Tokat Yeni Havalimanı'nın şehrin gelişimine büyük katkı sağlayacağını ve kalkınma seferberliğini daha da ileriye taşıyacağını belirtti. Tokat Yeni Havalimanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açıldı. Açılış töreninde konuşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Tokat Yeni Havalimanı'yla dev hizmet ve eserler zincirine bir yenisini daha eklediklerine dikkat çekerek 16.200 metrekare büyüklüğündeki yeni havalimanında yolcu kapasitesini 2 milyona çıkardıklarını söyledi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Tokat'taki toplu açılış törenine de katılan Bakan Karaismailoğlu, Tokat Havaalanı Kavşağı ve Bağlantı Yolu, Tokat Çevre Yolu Köprüsü ve Heyelan Islahı, Reşadiye Aybastı Yolu, Tokat Sivas Yolu İkmal İşi, Erbaa Reşadiye Heyelan Islahı ve Tarihi Hıdırlık Köprüsü'nün de açılışlarını gerçekleştirdi. Gelecek hafta yeni bir ulaştırma ve altyapı gündeminde yeniden buluşana dek sağlıkla kalın ve unutmayın, hayat ulaşınca başlar.